Herkese merhabalar, ben Burcak Unal. Bugün sizlerle olay yerinde sıklıkla gözden kaçan ama bir o kadar da güçlü bir unsurdan, davranışsal kanıtlardan bahsetmek istiyorum. Bir suç mahalline girdiğinizde ilk bakışta dikkatinizi çeken şey genellikle biyolojik izler olur. D N A, parmak izi, kan gibi. Bunlar elbette çok değerlidir ancak her zaman orada olmazlar. Oysa failin davranışları, hareketleri ve mekanla kurduğu ilişki her zaman iz bırakır. Biz görsek de görmesek de. Davranışsal kanıtlar olayın sadece nasıl gerçekleştiğini değil, aynı zamanda neden o şekilde gerçekleştiğini anlamamızı da sağlarlar. Bir sandalye neden ters dönmüştür? Bir eşya neden belirli bir yere konmuştur? Fail neden o mekanı seçmiştir? Bu soruların yanıtı sadece fiziksel verilerde değil, olayın ardındaki psikolojik örgüde gizlidir. Biyolojik kanıt bize kim yaptı sorusunun cevabını verir. Davranışsal izler ise neden yaptı ve nasıl yaptı sorularına ışık tutar. İşte bu nedenle suçun anatomisini çözmek isteyen herkesin bakış açısını genişletmesi gerekir. Yalnızca izleri değil, izlerin arkasındaki davranışı da okumayı öğrenmelidir. Olay yerlerinde bazen hiçbir D N A örneği, hiçbir parmak izi bulamayız. Ama failin korkusu, planı ya da telaşı, kontrol ihtiyacı mekanın içinde davranışsal biçimde kodlanmıştır. İşte bu kodları çözmek sadece olayın failini bulmamızı değil, benzer suçların önlenmesine de yol göstermemizi sağlar. Kısacası adli bilimler artık yalnızca maddeyi değil, insanı da okumayı gerektiriyor. Davranışsal kanıtlar bize suçun ardındaki düşünceyi, duyguyu ve niyeti anlatan en insani delillerdir ve bazen bir kan damlasından çok daha yüksek sesle konuşurlar. Teşekkürler.